Evet, herkese merhaba. Ben daha önce dürtülerle ilgili epey bir beş videoya yakın çekmiştim. Şu anda da hatta o videonun beşinci bölümünde içsel enerji kaynağı ve ana odaklanmaya yönelik bir video çekeceğimden bahsetmiştim. Bugün ona yönelik bir video oluyor. Tabii ilk etapta tamamen çözüm önerileri üzerinde durmayacağım ama farkındalığı arttırabilmem için ya da bunun nedenselliğine yönelik detaylı bir bilgi edinebilmek için genelde etraflıca bu sorunun ne olduğundan kısaca bahsedeceğim. Şimdi anda kalmayla içsel enerji kaynağı arasında bir ilinti olduğundan bahsedebilirim. Anda kalma kısmında içsel enerji kaynağı bir noktada anda kalmanın bir çözüm önerilerinden birisi. Dolayısıyla ana yönelik açıklama yapacağım. Ondan sonraki süreçte de çözümüne yönelik konuşacağım. Sadece içsel enerji kaynağı bu tabii ki bir çözümü değil. Farklı çözüm yolları da var. Onlara da değineceğiz. Okul sürecindeki öğrencilerle ilgili ve yetişkinlik dönemindeki bireylerle ilgili e, karşılaşılan sorunlardan bahsedeceğim. Şimdi burada kişi örneğin aldığı kalemi alıyor ama kalemin rengini hatırlayamıyor, değil mi? Ya da hangi markaya ait olduğunu bilmiyor. Giydiği kıyafeti bir e, yani bir değiştirdiği zaman bir önceki kıyafetini hatırlayamıyor. Yani bu davranış örüntülerini devam ettirebiliriz benzer şekilde. İsim hata, hatırlamakta çok zorluk çekebiliyor tanıştığı birisiyle. Daha sonra örneğin <coughs> e, yapması gereken konuyu çok çabuk unutabiliyor. Bir kitabı okuduğu zaman kitabın ismini hatırlamıyor, kapak resmini hatırlamıyor, kaldığı yeri hatırlayamıyor, kitap almak için gittiği yeri hatırlamıyor. Tabii bu isim hatırlama vesaire bunların bütününe yönelik bu videoda <laughs> da değindik. Yani bunun temel sebebi ne? Asıl önemli olan nokta bu. Çok kısa bir zaman diliminde oluşan, gelişen durumları biz niye hatırlayamayız? Ya da buna sebep olan durumlar ne? İkinci videoda, bir sonraki videoda bunun işte içsel enerji kaynağına yönelik açıklamada bulunacağım.